Atatürk ve arkadaşları Ankara'ya geldiklerinde meclisin 23 Nisan 1920'de ilk Büyük Millet Meclisi'nin toplanıncaya kadarki süreci de hazırlıklarla geçmiştir. Tabii Ankara'ya geldiklerinde 1000 lirası senet karşılığı Osmanlı Bankası'ndan alınmış olmak koşuluyla 1200 lira toplam paraları vardır ve sürekli bir biçimde bu parada çok çabuk bir biçimde harcanmaktadır. Tabii biz bunları Mazhar Müfit Kansu'nun Erzurum'dan Ölümüne Kadar Atatürk'le Beraber adlı iki ciltlik eserinde görüyoruz. Ankara'ya geldiklerinde sadece 1200 liraları vardı. Ankara'da yine parasızlık baş göstermeye başlamış. O soğuk Ankara günlerinde yaşanan parasızlığı o günlerin tanığı olarak bu eserden okuyoruz. Diyor ki Müfit Kansu, ekmekçiye bile verecek paramız kalmamıştı. Bankalardan ve kurumlardan ödünç para almayı paşaya bir türlü kabul ettiremiyorduk. Ne yapacaktık? Benim bir kürküm vardı. Erzurumlu Nafiz Bey'e müracaatla sattırılmasını rica ettim. Nafiz Bey, Ocak ayındayız, gerçi sonuna doğru. Ne giyeceksin? Havalar çok soğuk diye karşı çıkmasına rağmen Müfit Kansu'nun ısrarıyla palto satılmış ve aç kalacak halimiz yoktu diyerek o parayı da bu meclisin kuruluş çalışmalarına aktarmış. Kimse de satılacak bir şey kalmamıştı diyor Mazhar Müfit Kansu. Paşa ile başka bir konuda görüşmek üzere bir araya geldiğimizde durumu anlattık, sıkıntılarımızı söyledik. Paşa, hele bakalım, sabah olsun, hayır olsun, yine düşünürüz sözüyle biz odalarımıza çekildik. Ankara'ya geldiğimiz zaman hemen hemen pek fazla bir şeyimiz yoktu. Hatta bir hafta kadar belediye bizi besledi ama bunun aylarca devam etmeyeceği de ortadaydı diyor. O gece Mazhar Müfit can sıkıntısından ve içinde bulundukları kendi o yoksun, mahzun, beş parasız durumundan iyice canı sıkılmış ve sabaha kadar neredeyse uyumamış.
Ve kış güneşi sabah aydınlığıyla birlikte henüz Mazhar Müfit yatağındayken kapı çalınıyor. Ve o yiğit, yürekli Mazhar Müfit'in evine gelen Ankara müftüsüdür. Rıfat Hoca, Rıfat Börekçi Hoca. Tabi Mazhar Müfit telaşla yatağından kalkıp fırlayıp hemen çabucak giyiniyor. İlk aklına gelen şeker olmaması, çok az bir kahvenin bulunması, pek bir şey de yok. Rıfat, Ankara Müftüsü Rıfat Efendi, meclis binasının tamiratı içinde 5065 lira para toplamış. Zaten toplantı yapılacak binayı da onaran, hizmete hazır hale getiren birisiyken Mazhar Müfit'in odasına giriyor. Ortadaki yuvarlak masa ve küçük masanın yanındaki yere oturuyor. Tabii Müfit Kansu Rıfat Hoca'ya bakıyor. Kahve içmezsiniz sanırım diyor. Rıfat Hoca durumun farkında. İçmem diyor. Sigara da içmezsiniz herhalde. Kullanmam diyor. Buyurun diyor, sizi dinliyorum. Rıfat Hoca, duydum ki mali bakımdan biraz müşkülmüşsünüz. Paranız kalmamış der demez Müfit Kansu hemen yanı başındaki kasayı gösteriyor. Yo, paramız var diyor. Aslında içinde yalnızca 48 kuruş olan kasayı işaret ediyor. Tabii Rıfat Hoca durumun farkındadır. O nedenle de kahve sevdiği halde içmem demiştir. Ama bu arada yokluğun farkına varmakla birlikte ayağa kalkmış. Cübbesinin içinden bir torbayı çıkarmış Rıfat Hoca ve torbanın içindeki kağıt paraları düzene koymaya, saymaya başlamış. O arada Mazhar Müfit, teşekkür ederiz hocam, fakat bunu paşamızla bir görüşseniz der. Bu sırada Rıfat Hoca bir yandan parayı sayarken bir yandan da az önce onunla görüştüm der. Ve beni size gönderdi. Çünkü Mazhar Müfit o dönemde birinci meclisin açılış çalışmalarının mali sorumlusudur. Onun için ona göndermiştir. Ve sayar Rıfat Hoca 1000 lirayı çıkarır, Der ki bu benim ve eşimin cenaze giderleri ve kefen parası idi. 1000 lirayı Müfit Kansu'ya teslim eder. O da alır kasaya bırakır. Sonra çağırır. Artık kahvelerimizi içebiliriz der. Tabi masanın gözünden çıkardığı, Atatürk gelirse diye ayırdığı aslında iki tek şekeri de verip bize birer kahve pişirin der. Başından beri durumun farkında olan Rıfat Efendi gülümseyerek şeker yok, üstelik bulunsa da pahalı. Hesap lazım. Size de gelen giden çok. Başa çıkmak zor tabii der. Hoca gidince Mazhar Müfit de Atatürk'ün yanına geçer ve Atatürk'e durumu izah eder. Atatürk ne kadar der. Mazhar Müfit 1000 lira der. Atatürk, gördün mü Müfit, akşam ne kadar çok canımız sıkılmıştı. Böyle bir şey akla gelir miydi? İnan ki Allah bize yardım ediyor der. Cumhuriyet'in ilk Diyanet İşleri Başkanı olan Rıfat Börekçi hep Atatürk'ün yanında durmuş. Atatürk Ankara'ya gelmezden önce saraya baş kaldırmış. O emperyalistlerle, sömürgecilerle işbirliği yapmak durumunda ya da zorunda kalanlara meydan okumuş. Ankara'daki Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurup başkanlığını üstlenmiş. Bütün bunlarla birlikte idama mahkum edilmiş, tıpkı Atatürk gibi yurtsever, cesur ve aydın bir kişidir. Ulu İyidemir'in çalışmasından anlıyoruz ki daha sonraki süreçte Türkiye Devleti kurulup Cumhuriyet ilan edildikten sonra Diyanet İşleri Başkanı'na, yani Rıfat Börekçi'ye Atatürk her bayram hediye gönderir ve yanına da 1000 liralık bir çek iliştirirmiş. O 1000 lira, o 1000 liradır. Dikkat ediniz lütfen. İnsanlar bir yandan kefen paralarını ortaya koyarken bu Cumhuriyet'in kurucu kadrosudur. Öte yandan devlet adamlığından gelme Müfit Kansu üzerindeki Ankara soğuğunu siz ve ben biliriz. Ocak ayının sonuna doğru Üzerindeki kabanı satmak suretiyle birinci meclis binasının hazırlanması ve bir meclis açılıncaya kadarki çalışmaların yürütülmesi için neleri var, neleri yok hepsini ortaya koymuşlardır. Ve böylelikle 23 Nisan'a gelinirken kurulan meclisten beklentiler ve o beklentilerin Kurtuluş Savaşı aracılığıyla bugün gerçekleştiği ortamda yaşıyoruz biz. Mehmet Haberal'in sıklıkla söylediği üzere iyi ki bir ülkemiz var. İyi ki o ülkenin içerisinde yaşıyoruz, hizmet edecek bir milletimiz var. Zaten kendisi de en büyük hizmeti yürütüyor. Kısacası milli iradenin özetine bakacak olursak, bu planlı, programlı, ortak aklın, müzakerenin ve yurdun dört bir yanından gelen temsilcilerin ortak kararıyla oluşturulmuş olan bir iradenin sonucudur. 22 Haziran'daki Amasya Genelgesi egemenliğin esasını belirlemiştir. Yani milletin kayıtsız ve şartsız bir biçimde milletin elinde olduğunu tescillemiştir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı ile mümkün kılınabileceğini ortaya koymuştur. Erzurum Kongresi milli iradeye dayanan bir meclis özelliği taşımaktadır. Gücünü milli iradeden alacak olan sorumlu bir hükümetin kurulması gerektiğini işaret etmiştir. Sivas Kongresi aynı zamanda gazeteyi de, yani kendi örgütlerinin yayın organını da orada tayin etmek suretiyle ne mandanın kabul edileceğini, ne himayenin kabul edileceğini, milletin kendi kaderini kendi eline alıp kendisinin belirleyeceğini ortaya koyduğu bir kongre olmuştur. Ve sonrasında biliyorsunuz bütün bu kararların tescillendiği en geniş katılımlı Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Başkanlığı'nda işaret ettiği üzere toplumun her kesiminden olabilecek en üst düzeydeki temsilcilerle 23 Nisan'da açılarak sonraki süreçte de anayasanın kabul edilmesiyle örnek aldığı Avrupa ülkelerindeki düşünsel yaşamın çok ötesine gidip uygulama fırsatının yaratıldığı toprakları oluşturmuşlardır. Yani egemenliğin doğrudan doğruya bugünkü modern içeriğiyle milletin elinde olduğu ve kayıtsız şartsız bunu millet adına, bunun millet adına kullanılabileceği, milletin üstünde bir iradenin olamayacağı ifade edilmiştir. Biz o nedenle 1980'den sonra tabii resmi adı bu hale geldi.
Bugünü 23 Nisan'ı hem egemenliğin kayıtsız ve şartsız bir biçimde milletin eline geçmiş olması, o egemenliğin kullanılma şekilleri, hükümet şekilleri kuşkusuz birbirinden farklı. Hem bunu kutluyoruz, 100. yılındayız. Nice yüce yüzyıllara doğru ilerleyeceğimizden de hiç kuşkumuz yok. İkinci kısmı Çocuk Bayramı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bunların buluşmasına da Sayın Meclis Başkanımız işaret ettiler. Ama 1927'de Atatürk'ün himayesinde birleştirilen bu egemenlik, Ulusal Egemenlik Bayramı ile Çocuk Bayramı'nın kutlanılması, 1929'dan itibaren çocukların bayramının haftaya da dönüştürülmesi, sonra sizin de pekala işte daha önceki konuşmalarınızda vurguladığınız üzere TRT'nin açmış olduğu bir şenlik üzerinden o haftanın kutlanması, bütün dünya çocuklarının gelmesi, onu vurgulamıştınız.
Hı hı. Dünya çocuklarının gelmesi.
Ve bunun Birleşmiş Milletler UNESCO aracılığıyla da Dünya Çocuk Günü'ne dönüştürülmesi sürecini görüyoruz. Tabii neden böylesine önemli bir durumu, yani milletin en üst örgütü olan devletin şeklini, şemalini, ona hükümet etme biçimini, iktidarın belirlenme sürecini, egemenliğin kimde olacağını belirleyen bütün bu aşamalar çok önemlidir. Bütün toplumlar açısından, bütün milletler açısından, bütün devletler açısından bu kadar önemli bir duruma aynı zamanda çocukları katmış olmak da en az bunun kadar önemlidir. Çocukların katılmasının birçok boyutu var. Siz bir boyutuna işaret ettiniz. Gelecek onlardır. Atatürk sürekli bir biçimde bunu vurguluyordu. Küçük hanımlar, küçük beyler diye hitap ediyordu.
Hı hı.
Bir de çok yakınları ve sevdiklerine çocuk diye hitap ederdi. Çocuk tabii bizim toplumumuzda, bu coğrafyada önemli bir değerdir. Çünkü gelecektir. Onlar bizim inşa etmek istediğimiz geleceğin şimdiki bekçileridir. Ama duygusal bir yanı da vardır. Duygusal yanı da şudur bu toplum açısından. Düşününüz 1920'lere gelinceye kadar bu topraklarda birçok çocuk babasız yaşadı, babasız büyüdü.
Maalesef.
Birçoğu babasının şehit oldu. Kanlarını döktüler ve o kadar çok yoksul ama aynı zamanda ya annesini yitirmiş çeşitli hastalıklardan, salgın hastalıklardan dolayı Ya cephelerde babasını yitirmiş çocuklar vardı. İşte o çocuklara sahip çıkmak için millet, o zaman toplum öyle diyelim, henüz bir bugünkü anlamda modern bir devlet yok. Toplum çeşitli örgütlerle, cemiyetlerle, derneklerle bu çocuklara sahip çıkmaya çabalıyordu. Timsal Karabekir'i konuk ettiğimizde onun sunumunda gördüm ki daha 1918'de 19'da Kazım Karabekir Paşa Erzurum'da devletin ve askeriyenin imkanlarıyla kimsesiz çocukların kimsesi olmuş, onları okutuyor, onlara meslek öğretiyor. Kız çocukları, erkek çocukları bir arada o görüntüleri görünce insan kuşkusuz çocuğa verilen bu toplumdaki değeri de görüyor. Çocukların buna hakkı var, bu topraklardaki çocukların. Çünkü bu topraklardaki çocuklar o yıllara kadar, 1920'li 30'lu yıllara kadar ya salgın hastalıklardan ya da babalarının, abilerinin, büyüklerinin cephelerde şehit düşmesi nedeniyle yoksul kalmışlardı. İşte bunlara devlet sahip çıkmaya başladı. Yani bizim bildiğimiz Himaye-i Etfal Cemiyeti, bugünkü ya da dünkü adıyla Çocuk Esirgeme Kurumu veya işte başka adlarla bu toplumdaki çocuklara sahip çıkılmasını gerektirebilecek bazı koşullar hala sürüyor. Hala şehit çocuklarımız var. Sözü o nedenle çocuklarımız iki bakımdan da hem yani örgütlülük, siyasi bakımdan geleceğimizdir. Bizim inşa etmek istediğimiz geleceğin şimdiki neferleridir. Ama aynı zamanda da içinde yaşadığımız koşullarda verdiğimiz mücadelede onlara ilişkin elimizde olmayan nedenlerle ortaya çıkan mahrumiyetin maalesef failleri konumundadırlar. Nitekim sizinle